Evet, merhabalar. yetmiş üçüncü metin çevirisiyle devam edelim. Kullanımı, elektriğin kullanımı. Evimiz, biz, bizim evimizdir, nedir? İle doludur. Makinalarla, işte araçlarla, makinalarla doludur. Hangi peki? Çalışan, çalışan makinalar. Neyle? Elektrikle çalışan makinalarla doludur bizim evlerimiz. Fakat biz kullanmayız elektriği. Sadece bizim evlerimizde kullanmayız. Biz ihtiyaç duyarız ona okullarda, hastanelerde, bankalarda, fabrikalarda ve benzeri kullanımına biz ihtiyaç duyarız. Ona ihtiyaç duyarız. Elektrik getirir bize sağlık ve rahatlık, konfor getirir. Örneğin evde biz kullanırız onu ısıtmak için, elektrik sobasını ısıtmak için, ütüyü ve tost makinesini ısıtmak için onu kullanırız. Biz ayrıca da kullanırız elektriği e, üretmek için, şaft gücü üretmek için, yani güç. Hangi güç? Bizim kullandığımız güç. Çalıştırmak için, elektrik motorlarını çalıştırmak için bizim kullandığımız güç olan şaft gücünü üretmek için elektrik kullanırız ayrıca. Örneğin e, çamaşır makinesi, buzdolabı ve mikserler kullanır. Bu türü, gücün bu türünü kullanır. Ayrıca da makinalar gibi e, araçlar, e, metro, troleybüs ve elektrikli lokomotif gibi araçlar da ayrıca e, sahiptir motorlara. Hangi motorlar? Çalışan, elektrikle çalışan motorlara sahiptir ayrıca bunlar da. Vardır ayrıca da bazı çok özel lambalar vardır. Nasıl peki, hangi? Üreten, üreten ultraviyole ışınlar ve kızılötesi ışınlar üreten, üreten lambalar, çok özel lambalar vardır. Biz kullanırız. Her iki ışını da e, tıp tedavilerinde kullanırız. Biri, en değerlilerinden biri ve önemlilerinden biri elektrik, elektriğin kullanımının en önemli ve en değerlilerinden biridir. Neydir? Üretiminde, üretimindedir.
X-ray üretimindedir. En değerli elektriğin en değerli ve en önemli kullanımlarından biri X-ray üretimindedir. Biz baktığımız zaman bir X-ray'e baktığımız zaman biz görebiliriz. X-ray ile baktığımız zaman biz görebiliriz. Neyi? İçini. İnsan bedeninin içini biz görebiliriz. Ve bu yolla doktorlar ya da doktorlar verebilir daha kesin yani doğru teşhisini. Bir hastalığın doğru teşhisini yani daha kesin ve doğru teşhisini verebilir. Diğer bir deyişle bir doktor baktığı zaman bir X-ray'de baktığı zaman X-ray'den o söyleyebilir size hangi tür bir hastalığa sizin sahip olduğunuzu, hastalığın hangi türüne sizin sahip olduğunuzu o söyleyebilir. Herkese yeniden merhaba. yetmiş dördüncü metin çevirisiyle devam edelim. Polimer bataryalar, elektrikli araçlar için polimer bataryalar. Vardır, bir ilgi vardır geliştirmeye, elektrikli arabalar geliştirmeye bir ilgi vardır. İki nedenden dolayı. Birinci nedendir, nedir? Var olmasıdır. Var olmasıdır sadece belli bir miktar yakıtın dünyada var olmasıdır. Ve onun sonuçta, sonuçta bitecek olmasıdır. Bir nedeni. Diğer bir neden ise nedir? Elektrikli arabaların neden olmayacak, hava kirliliğine neden olmayacak olmasıdır. Yani hava temiz olacak. Elektrikli arabalar havayı kirletmediği için temiz olacak hava. Niçin yoktur elektrikli arabalar yollarda o halde niçin yoktur? Var olsa da kamyonlar ve diğer araçlar var olsa da çalışan, elektrikle çalışan kamyonlar ve diğer araçlar var olsa da otomobil endüstrisi henüz üretemez. Elektrikli yolcu arabaları satmak için marketlerde yani piyasada satmak için henüz elektrikli yolcu arabaları üretemez. Bu Bata arabalardaki günümüzde arabalardaki bataryalardan dolayıdır. Bu bunlardır nedir? Kurşun asit bataryalardır ve onlar üretemez e, gerekli gücü. Bir elektrikli araba için gerekli gücü üretemez kurşun asit bataryalar. Diğer bir deyişle araba gidemez. Bir uzun mesafe. Bu gibi bir batarya, batarya ile uzun bir mesafe gidemez araba. Bunun yanında siz onu zamanında değiştirmelisiniz. Çoğu mühendis inanır kurşun asit bataryaların çok ağır olduğuna ve çok pahalı olduğuna inanır çoğu mühendis. Bu yüzden bilim insanları geliştirdi. Diğer tipini, bataryanın diğer tipini geliştirdi. Bu gelişme şimdilerde yani artık olabilir ilk önemli adımı. Ee, üretim, üretim sürecinin elektrikli otomobillerin üretim sürecinde ilk önemli adım olabilir şimdilerde artık. Yeni tipi, yeni tiptir bir iletken polimer bataryadır. O yapılmaktadır, bir e, materyalden yapılır. Hangi materyal? Benzeyen materyal. Plastiğe benzeyen bir materyalden yapılır. Plastik benzeri bir materyalden yapılır. Ancak bununla birlikte o sahiptir bir metalik görünüme ve e, iletebilir. Elektriği iletebilir. Bu yeni plastik batarya üç kat daha güçlüdür. Neyden? Sıradan araba bataryasından ve ağırdır. Daha az ağırdır. O zaman daha hafiftir diyelim. Daha hafiftir. Neyden? beş kilogramdan daha hafiftir. Bunlara ek olarak araba yapanlar şekil verebilir, şekillendirebilir. Herhangi bir şekle onu sokabilir. Bu anlamına gelir. Siz yerleştirebilirsiniz bataryayı herhangi bir yere, arabada herhangi bir yere yerleştirebilirsiniz. Örneğin altına, tavan altına, arkasına, kapı panelleri arkasına, hatta ya da hatta koltuk altına yerleştirebileceğiniz herhangi bir yere arabada yerleştirebileceğiniz anlamına gelir.
Bunların yanında onun kapasitesi, alma kapasitesi, çeşitli şekiller alma kapasitesinin yanında o ayrıca da ucuzdur. Polimer kullanımından dolayı o ayrıca da ucuzdur. Birkaç tipi. İletken polimer, polimer bataryaların birkaç tipi hazırdır, test edilmeye hazırdır. Bir dezavantajıdır. Nedir? Polimer bataryaların zehirli olabilmesidir. Bir dezavantajı. O hatta öldürebilir insanları. Bu yüzden o yalıtılmalı. İyi bir şekilde yalıtılmalı, iyice yalıtılmalı. Çoğu araştırmacı hemfikirdir. Neyde? Onun önemli olduğunda çözmenin, enerji problemini çözmek için onun önemli olduğunda hemfikirdir. Bu yüzden iletken polimer bataryalar olabilir. Önemli bir ilk adım elektrikli araç geliştirmede önemli bir ilk adım olabilir. Onlar inanır. Bu gibi araçların yerini alacağına inanır. Olanların yerini. Hangi? Bizim günümüzde kullandıklarımızın yerini bu gibi araçların alacağına inanır onlar.